Aa, baksana. Burası güzel bir şey ama.
Güzel güzel. Buraya hiç gelmedik.
Ama işte masa var. Ama masa var.
Herkese yeni bir videodan selamlar. Şu anda Çaycuma yol ayrımını geçince Çay Değirmeni diye bir piknik alanı var. Oraya geldik arkadaşlar. Günlerden pazar. Yeni bir video başlatayım dedim. Öğlen yüzme kursuna gittik. İşimiz bitince eve geldik. Dedik ki nereye gitsek, ne yapsak çocuklarla. Amasra'ya kadar gidelim dedik. Saat şu anda dörde geliyor. Ee, termosa çay yapmıştık. Gelirken de böyle simit, poğaça bir şeyler aldım. Termos patlamış bagajda. Ve bagaj çay olmuş. Rıza onu temizliyor. Onu bekliyoruz. Ben de içecek aldım büfeden. Oturduk burada bir şeyler yiyeceğiz. Yola devam edeceğiz. Amasra bize bir saat kırk dakika falan sürüyor. Dedik geç saatte olsa gezer dolaşır geliriz dedik hani. Böyle arkadaşlar ani bir karar oldu ama inşallah güzel geçer bakalım. Ben de oturayım kızlarla içeceğimizi içelim. Şöyle soğuk kola aldım artık. Buz gibi vallahi iyi gelecek. Biraz kurabiye koydurmuştum. Simitimiz, poğaçamız var. Burada da Rıza'nınki var. O da şimdi gelir zaten. Afiyet olsun kızlar.
Anne.
Yola devam ediyoruz arkadaşlar. Piknik alanından çıktığımız bayağı oldu. Opet'te biraz durduk. Şimdi de Bartın. Bartın'a girdik mi?
Yok daha gelmedi.
Bartın'a daha gelmedik ama az kaldı bakalım. Artık Amasra'ya kadar devam arkadaşlar. Evet, Amasralılara selam olsun arkadaşlar. Tabelayı gördük. En son iki sene oldu gittiğimiz. Eskiden daha çok gidiyorduk da en son iki sene önce gittik. Hatta annemlerle ev falan tutuyorduk, yengemlerle güzel oluyordu, kalıyorduk orada.
İçinde arkadaşlar yer yok biliyor musunuz? Ücretli olan otoparklar bile dolmuş, almıyorlar. Ücretsiz olanlar zaten yollar perişan.
Amasra ya. Evet, oraya park et.
Resmen arabaya koyacak yer yok ya.
Taksi bu. Bunlar taksiye park et.
Nereye koyacağız bilmiyorum. Her yer tıkış pıkış yani. Hanımlar biz arabanın içinde üçüncü turu atıyoruz biliyor musunuz? Amasra çarşıyı dönüp duruyoruz. Ne ücretlileri alıyorlar ne ücretsizlerde yer var. Sokak araları maf durumda. Ne olmuş? Herkes Amasra'ya mı akın etmiş? Ben anlamadım. Ay beni mi beklediniz? Ne oluyor?
Amasra cehennem.
İnsem şurada bağırsam. Kız vallahi beni mi beklediniz? Akın akın nereye gidiyor bunlar?
Amasra olmuş.
Aklı olan Amasra'ya gelmesin. Biz bugün böyle bir akılsızlık yaptık.
Kimse gelmesin gerçekten.
Altıncı turu dönüyoruz.
Bu ne ya?
Arabamızı hiçbir yere koyamıyoruz. Her yerden rate yiyoruz yani. Demin de polis neredeyse ceza yazacaktı.
Gibi.
Yok, dönüyoruz şu an. İçinde dönüyoruz, duruyoruz şu an.
Park ettik, o da ceza az daha ceza yazacak.
Böyle bir rezillik yok. <laughs> Amasra'yı hiç merak etmeyin. Diyorum ki Rıza, en son iki sene önce gelmiştik. Bir daha da gelmeyiz.
Burası şey olmuş ya. Burası artık otopark şeyi olmuş.
Girilmiyor bir yere.
Her yerde otopark yok, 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 her yerde otopark tutmuşlar.
Ben böyle bir şey ömrü hayatımda görmedim. O kadar bunaldık ki artık. Bir iniyoruz arabadan, bulduk sanıyoruz, bir daha biniyoruz yani.
Baksana nereye?
Çok sinir bozucu oldu. Nereye gidiyoruz şimdi?
Burası neymiş? Çubuk Hanım'ın yeri, ben bilmiyorum. Böyle gidiyorum işte.
Allah'ım çok şükür. Yarım saat dolanmanın ardından arabamızı park ettik. Ücretli bir yermiş burası böyle. Tam da denizin dibinde canlarım, bakın. Artık günü batırdık neredeyse yani. Nereye gelmişiz? Kız yer arıyoruz demindir. Dedim Rıza gidelim, bu ne? Arabada piştik. Aa, bir Amasra'ya gelelim dedik. Ben böyle bir park sorunu görmedim ya. Akın etmişler, akın. Öyle böyle değil yani. Burayı da son anda bulduk kız. Gerçekten şaka gibi. Gerçekten pazar günü e, <laughs> en yoğun saatte geldik. Neyse bakalım. Vardır bir hayır. Otogarmış orası, evet.
Otogara bak, boşa, boşa dönmüşüz en güzeli.
Otogarda yer bulduk. Altı tur attık ya. Altı tur.
Rahat rahat yer var mı?
Neyse. Şöyle gençler şarkı söylüyor sahilde.
Evet, Amasra sokaklarında <laughs> gezmek için bir dünya yer aradık arkadaşlar. Neyse. Ama Allah'tan sıcaklık gitti.
Hedefe, hedefe ulaştık diyor.
Sıcaklık gitti Rıza ama çok iyi saatler oldu şu an.
Artık gerçi daha iyi zaten.
Evet. O yakıcı sıcak gitti en azından.
Yani saat olarak aynı, daha iyi saat.
Gün batımına denk geldik yani.
Şey var burada.
Limanın orada çok dolu. Oraya hiç almıyorlar zaten.
Şey var.
Yemek yerleri full dolu ama biraz gezelim ondan sonra yemek yeriz dedik. En sona bıraktık yemek işini. Şu liman tarafına bir gidelim. Az dolanalım hava kararmadan. Her yer dolu burada. Duru tabii adım başı dondurma görüyor. Dedim yemekten sonra yersin ama her yer dondurmacı dolu. Çocuk da haklı. Önce dedim karnını doyur.
Geçen şey geldi. Bu limanın yolcu gemisi yaptılar buraya. Büyük artık yolcu büyük gemiler oluyor ya.
Hmm.
Atlantik.
He.
Rusya'dan geldi mesela. Geçen ilk defa geldi. Artık buraya öyle gemiler gelecek.
Anladım.
Büyük yolcu gemileri. Burayı yaptılar bak.
Duru niye mızıldanıyorsun? Kız zaten zor yol yer bulduk, geziyoruz da niye mızıl mızılsın kız?
Kucağıma alıyor. Ne diyor biliyor musun? Kucağıma alıyor.
Aa, olur mu öyle? Azıcık dolaş. Arabadaydın zaten.
Gel gel tamam gel. Seni kucağıma alacağım, ben de ben de yorulacağım.
Kız çocuklarla bir yere gezilmiyor. Bakın işte gerçekleri çekiyorum size. Gerçek bu işte.
<laughs> Ya tamam bak, ayaklarını şey yap, ayaklarını şey yap.
Görüyorsunuz. Bak bak.
Şöyle yap, ısınsın ya.
Tövbelerim olsun. Buralarda böyle şeyler çok oluyor biliyorsunuz. Yazmalar, şeyler, takılar. Tekne turuna binecektik. Duru istemedi. Acıktım diyor. Daha fazla susturamadık onu. Yemek yemeye gidiyoruz arkadaşlar. Ya Duru'yla gezilmiyor işte. Duru hep sıkıntı. Azra'da sıkıntı yok da. Duru çok mızmız bir çocuk. Şöyle size de gezdireyim. Safranbolu gibi orada olan şeyler burada da oluyor biliyorsunuz. Meşhur taş sacı. Ne yiyelim?
Ama yarım var.
Sen patates al bence.
Aa bak cips var istersen. Sen bilirsin.
Ortaya koyarız, ortada beraber yeriz onu bence.
Köfte, ızgara köfte var.
Dur dur bakalım be, bir çekil.
Ben şöyle saçta tavuk şiş söyledim arkadaşlar. Bir tane Fanta aldım. Onlar pideyle cips söyledi. Rıza da kaşarlı pide söyledi. Onu bekliyoruz bakalım. Canın mı çekti? Sana da veririm anneciğim. Tavuk mu istiyorsun? Tamam. Pideler de geldi. Rıza'nınki kaşarlı güzel görünüyor Rıza.
Yiyeceğim Duru.
Azra'nınki kıymalı.
Kaşarlı.
Kızlar beraber yiyecek onu zaten. Ben ondan yemeyeceğim. Bir de patates cips söylediler ortaya. Böyle bakalım. Evet, Duru'nun size dışarıda yemek yeme şeyini göstereyim. Yemek yeme anlayışı bu. Şuna, şuna para verdiriyor.
Kızartma.
Sabah yedi. Halbuki sabah kızarttık.
Yemedi bile.
Kahvaltıda hatta aynen yemedi, bitirmediler bile. Bak bak. Dışarıda işte bu tatlı geliyor çocuklara.
Bitirmez ki ondan.
Bak pide söyle dedik. Ablasınınkinden bir tane yedi. Benim tavuklardan bir tane yedi. Babasınınkinden yemedi. Ben dedi patates cips istiyorum.
Tavuk daha çok yedi ya.
Azra sen beğendin mi?
Çok güzel. Bak kaşarlı bu.
Yorgunluk çökmüş. Arabayı Azra kullanmış.
Kaşar bu.
<laughs> Arabayı sen mi kullandın Azra?
Çok güzel. Ellerini şey yapma ama.
<laughs> Hadi bitir bakalım. Bak yemedi, görüyorsun değil mi? O kadar kalabalık ki masalar doluyor, baş, boşalıyor yani. Burada oturuyorsunuz, karşıda yapılıyor böyle. Yani arka alt sokağa kadar devam ediyor. Buralar biliyorsunuz böyle oluyor zaten de. Evet, karnımızı doyurduk arkadaşlar. Şimdi çarşısını gezme vakti. Tabii karanlığa kaldık ama olsun, çok güzel serin serin. Rıza böyle baka baka geliyorum. Kaybetmeyeyim onları da. Amasra magnetlarım var, almıştım ben daha önce ama gene de gözüm böyle bir magnetlara gidiyor arkadaşlar. on liraymış bakın. Şöyle şu da. Şu çantaların fiyatlarını bir öğrenelim. Şunlar ne kadar? Üzerinde yazıyor muydu bakmadım ama.
Bu yüz yetmiş beş, bu yüz elli.
Bu yüz yetmiş beş, bu yüz elliymiş. Şunlar örme olanlar.
Örmeler iki yüz elli, iki yüz.
Örmelerde iki yüz elliymiş. Bir bakalım. Evet, şu dar sokağa bir girelim arkadaşlar. Buranın meşhur dar sokakları. Hasır şapkalar var yine. Çanta sordum, iki yüz elli dedi. Çantalar o fiyattı. Benimkiler nerede acaba? Şuraya mı gittiler, buraya mı? Ben de bu ta- o tarafa gittiğinizi anladım. Buradayım, buradayım.
Şunlar ne güzelmiş. Şu beyaz. yüz seksen şunlar. Şu mavi elbise çok güzelmiş. Aa, evet. Aa, bu çok güzelmiş. Şu beyaz da çok güzel. Şöyle şalvar etekli gibi pantolonlar iki yüz yirmi lira diyor. Şöyle aşağıya kadar devam.
Daha fazla.
Fazla dondurmayı erteleyemedik. Gel. Gel. <laughs> Dondurmacı dur dur yavaş. Gel. Gel bakalım. Bak burada tam senin.
Yarın ben açayım.
Amasra sokaklarında dolaşıyoruz. Saati dokuz buçuk yaptık. Birer çay içeceğiz sahilde. Ondan sonra artık yavaş yavaş yola düşeriz. Bir saat kırk dakikamızı alıyor Zonguldak'a varmak. Öyle. Geç geldik ama serinliğe geldik. İyi oldu. Çok kalabalık yani gerçekten. Burası gerçi her sene öyle oluyor da. Sefa Park'a geldik de Rıza'ya dedim ki burada çay söylesek yatma vaktine anca gelir dedim. O kadar kalabalık ki. Burada oturuyorduk her geldiğimizde çünkü. Şuradalar <laughs> benimkiler. Yer yok. Oturduk bir yere, şöyle birer tane çay söyledik valla. Demli görünüyor ama içeceğim yani. Evet, artık Zonguldak yolcusu kalmasın. <laughs> Evimize dönüyoruz arkadaşlar. Çocuklar yoruldular.
Yusuf gel dedi.
Sahilde gençler oturuyor, görüyorsunuz. Evet. Akşamları güzel oluyor tabii ama Duru'yla oturmak ne mümkün. Duru'yla oturmak ne mümkün. Saat on bir buçuk arkadaşlar. Çok şükür eve geldik. Evim evim güzel evim. Şöyle buz gibi kavun kestim. O kadar tatlı çıktı ki bal gibi bir kavunmuş gerçekten. Dün almıştım pazardan. Hepinize pazartesi gününden selamlar. Videomuza bugün devam ediyoruz. Kahvaltıdan sonra hiç durmadım. Bir iki bir şey hazırlayayım dedim. Şöyle kıyır poğaça yaptım peynirli. Daha şimdi çıktı fırından. Bir güzel makarna salatası yaptım. Burada da Bakın mis gibi yumuşacık, bol cevizli, damla çikolatalı brownie kekimiz var. Ben şimdi bunları alıp görümceme geçiyorum arkadaşlar. Bugün eşyası taşınıyor daireden daireye. Evden eve nakliyat gelmiş. Ona da söylemedim. Vallahi böyle çayın yanına çeşit yapayım da dedim. İçecek de alırım giderken. Böyle bir şeyler hazırlayayım dedim. Ben şimdi hazırlanmaya gidiyorum. Rıza beni bırakacak. Vallahi ışık hızıyla hazırlandım. Kızları babaanneye bıraktık şimdi. Rıza da beni iki dakika Yeşim ablalara bırakıyor. Dediğim gibi onu aramadım. Ee, bir şeyler hazırladım işte kafama göre gördünüz. En azından bugün nakliye evden eve taşıyor ya. Bir çay demlerim orada onlara ya da içecek alırım. Yemek yemiş olurlar, böyle atıştırmış olurlar. Sıcakta yemek yapmak istemedim. Aklımda işte taze fasulye, dolma biber, ne bileyim az bir bulgur pilavıyla cacık yapayım dedim ama sıcakta onları buradan nasıl getireyim? Yani yenecek gibi değil bu sıcakta. En iyisi dedim çay yanı. Her türlü yenir. Öyle gidiyoruz bakalım hayırlısıyla. Evinde çekerim size gitmişken. Ben geldim arkadaşlar Yeşim ablalara, bir yarım saatten fazla oldu. Ustaların işi yeni bitti bakın, taşıma işi. Nakliye arabasını toparladılar. Eşya eve girdi. Zaten ben geldiğimde bitmişti. Şimdi bir tek temizleme, yerleştirme kaldı. Bugün buralardayım bakalım. Saati beş yaptık arkadaşlar. Hiç video açmıyorum. Yaren'in odasını temizliyoruz biz Yaren'le birlikte. Her şeyi sildik. Hurçları açıyoruz. Kıyafetleri falan dolaplarına yerleştiriyoruz. Biz de o odadayız. Yeşim abla yatak odasını sildi, yerleştiriyor. Ee, ustalar gitti. Bayağı bir zaman oldu. Yemekten sonra da hemen zaten e, toz almaya giriştik. Barış abi salonu temizliyor. Herkes bir şeyler yapıyor. Eniştem de elektrikli bir şeylerle uğraşıyor. Böyle yani iş bölümü yaptık bakalım. Üstümü başımı değiştirmiştim. Birazdan hatta şunu belki tekrar değiştiririm. Öyle bakalım. Evet, şimdi bir ürün deniyoruz arkadaşlar. Pak diye bilirsiniz. Kutusunu bir gösterelim.
Sen çok sürüyor.
Şu kutuyu gösterelim.
Tamam abi.
Ha?
Kapağını sürdüm sadece.
Bakın şunu yeni almış Barış abi.
Oraya sürsene, buraya da sürsene.
Bunu deniyoruz yerlerde.
Tamam süreceğim süreceğim.
Çok burada.
Bakalım yerdeki lekeleri nasıl çıkaracak. Size de fikir olsun. Nerede satılıyor bu Barış abi?
Ha, Koçtaş'ta mı?
Koçtaş'tan mı aldın?
Hı.
Kapkara ya.
Yok, o silince geçer. Yeter ki leke çıksın.
Arabada da kullanabiliyor mu?
Tabii her yerde.
Bunun yorumları çok iyiydi. Ben de baktım buna. Mucize temizleyici diye geçiyor. Çok amaçlı.
Ya belli değil.
Sileceğiz şimdi bezle bakalım.
Evet. Kes.
Şimdi siliyoruz bakalım.
Bak tertemiz oldu. Gördün mü?
Evet. Birkaç yerde daha denemek lazım aynen.
Aha burada var kocaman.
Burayı, burayı güzel yaptı bak.
Tamam geliyorum geliyorum. Yeşim bak çıktı.
Çok güzel oldu bak.
Salon yerleşti gibi arkadaşlar zaten. Yeşim abla şimdi perdeleri takıyor. Perdeler de mis gibi yıkandı. Buranın çok bir işi kalmadı salonun. Şu an tamamen bitmiş olan bir salon var arkadaşlar. Salonu çekeyim dedim size. Şöyle göstereyim. Tertemiz oldu. Koltuklar silindi. Perdeler yıkandı. Toz alındı. Buraları çoğu Barış abiyle yaptılar zaten. Biz de içeride Yaren'in odasındaydık o sıra. Dip köşe her yer, her yerin tozu alındı yani öyle söyleyeyim. Salonu çok güzel oldu. Halılar da yıkamaya gidecek. Tabloyu da oraya astılar. Böyle şöyle uzak çekim yapayım. Bu salon daha büyük diğer evinden. Şöyle bakın. Bir yerleşen burası var dediğim gibi. Hepsinin tozu alındı ama bir kere daha halı gelince zaten birkaç kere daha alınır diye düşünüyorum. Böyle. Bu manzarayı biliyorsunuz zaten. Salondan daha net görünüyor. Çok güzel. Şu makineyi de alayım oradan. Saat sekize geliyor arkadaşlar. Şule abla yemek hazırlamış işten gelince. Şimdi hepimiz o tarafa geçiyoruz. Yemek yiyip geri döneceğiz bakalım. O da zaten hemen şurada oturuyor. Saat on ikiye geldi arkadaşlar. Eve az önce geldim. Hemen üstümü değiştirdim. Bayağı bir iş gördük, iş hallettik. En son Şule ablada yemek yedik. Yemek yedikten sonra çay içtik. Sonra birer bardak daha çay içip tekrar Yeşim ablanın evine geçtik. Orada artık ayakkabılığı düzenledik. So- onu sona bırakmıştık. Bayağı işleri halloldu. Böyle ince işler kaldı. İşte silinip süpürülüp halılar falan serilecek. Gardolaplar bitti. Yaren'in odasını biz Yaren'le ikimiz temizledik. E, gardırobunu, çalışma masasını hep çiftledim. Ondan sonra e, kıyafetleri açtık, hurçları tek tek katlayıp tekrar hem asılacakları hem koyulacakları Yaren'le birlikte hallettik. Buzdolabını sildim. Ondan sonra Yeşim ablanın gardırobuna yardım ettim. Onun için de düzdük. Baza altlarına bir şeyleri koyduk böyle. En sona işte ayakkabılık kalmıştı. Onu da ayakkabıları tek tek silip el, el birliğiyle yerleştirdik. Güzel oldu. Böyle valla bugün biraz onların koşturmalı geçti tabii. Herkes çok yorgundu. Ama hallolur işte birkaç güne artık evin düzeni oturur. Salon tamamen temizlenmişti. Böyle bakalım. Artık veda edeyim dedim burada da. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.